Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Krox. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bedava materyal nasıl alabiliriz arkadaşlar, onu göstereceğim. Bunu yaparak arkadaşlar silahlarınızı istediğiniz şekilde yükseltebilirsiniz. Ve yükseltirken de yani illa UC basmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu AG ile yapacağız arkadaşlar. Sadece AG'nizin olması yeterli. Önce bir bakalım benim kaç tane materyalim var. Ben böyle yapa yapa arkadaşlar kaç materyal biriktirdim? 44 tane materyalim var arkadaşlar. Daha birleştirmemişim bunları. Çıkıyorum arkadaşlar, hemen geçer videomuza nasıl yapacağız. Arkadaşlar sağ üstte shop'a giriyoruz. Şöyle markete giriyoruz arkadaşlar. Altta hazineler var. Hazinelere basıyoruz arkadaşlar. Şurada bakın şey var, materyal işaretine basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çıktı. 1800 AG'ye de alabiliyoruz. 180 UC'ye de alabiliyoruz arkadaşlar. Biz 1800 AG olanı alacağız. Ben kaç tane alabiliyorum? 2 tane alamıyorum. Kaç param eksik? 20 param eksik arkadaşlar. Şimdi biz AG'yi nereden bulabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar AG'yi klandan alabilirsiniz arkadaşlar. Klanda AG satılıyor. Ben buradan bir tane aldım. Aldık klandan arkadaşlar AG'mizi. Ben bana lazım olan kadarıyla aldım arkadaşlar. Size ne kadar lazımsa klan paranıza göre alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan iki tane materyal hemen aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki tane materyalimizi aldık. 46 tane materyalim oldu arkadaşlar. Siz de bu şekilde materyal alabilirsiniz. Burada boya var arkadaşlar, bakın. Gümüş parçacığı da alabilirsiniz. AG'ye de alabilirsiniz. Bakın burada yıldız parçacığı var. Diğer tüm arkadaşlar işinize yarayabilecek şeyler burada var arkadaşlar. Burada da UC ile satın alabileceğiniz şeyler var. Premium sandık alabilirsiniz arkadaşlar buradan. Gümüş parçacıklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten buna ihtiyacım var. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.